Evet sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız, 7 Ekim haftası sizlere ilişkiler noktasında ne getirecek? Şu anki süreçte özellikle birçoğunuzla ilişkisinde bir sonlanma, bir bitiş yaşanmış olabilir. Geçmişte biraz kaoslarla uğraştığınız, çok fazla çatışmaların olduğu, özellikle çevresel faktörlerden kaynaklı bir takım anlaşmazlıkların yaşandığı bir süreçten geçmişsiniz. Ve şu anda da bir sonlanma, bir bitiş kararı alınmış olabilir. İlerleyen süreçler, önümüzdeki bu bir haftalık süreç sizin bu noktada biraz daha hassas olduğunuz, belki de çok fazla kendi içinize yöneldiğiniz, çok fazla suçluluk duygusu çalıştırdığınız veya ciddi anlamda bu süreci kafaya taktığınız bir dönem olabilir. Ama sizlerle ilgili şunu söylemek istiyorum. Siz zaten başlı başına çok güçlü ve kendinden emin karakterlersiniz. Ve ben çok kısa bir sürede aslında burada gördüğüm kadarıyla bu süreci çabuk atlatacağınıza inanıyorum. İlerleyen süreçlerde tekrar hayatın kontrolünü, ilişkilerdeki kontrolü kendi elinize alabilirsiniz. Sadece biraz cesaret etmeniz gereken, biraz daha özgüvenle ilerlemeniz gereken bir takım durumlar olabilir. Kariyerle ilgili baktığımızda ise şu anki süreçte geçmişte verdiğiniz bir takım kararlarla ilgili, yaptığınız seçimlerle ilgili hedef odaklı ilerliyor olabilirsiniz. Ve önümüzdeki süreçlerde biraz daha iş odaklı ilerlediğiniz, biraz daha odağınızın tamamen çalışma alanınıza, projenize yönlendirdiğiniz bir süreç olabilir. Yüzüp yüzüp kuyruğunuza gelmişsiniz. Biraz daha sabırla ilerlerseniz ki bu noktada da hedefinize ulaşacaksınız diyebilirim. Sağlıkla ilgili ise söylemem gerekenler, geçmişte özellikle meme veya işte göğüslerle alakalı bir takım olumsuzluklar yaşayanlarınız olabilir aranızda. Şu anki süreçte bir şeyleri iyi değerlendirmeleri gerekiyor. Ufak tefek gene hassasiyetler olabilir. İhmal etmemenizde tekrar belki de bir görünmenizde fayda olabilir. Yani gidişat noktasında problem yaşanır mı? Enerji olarak baktığımızda görünmüyor. İlerleyen süreçlerde özellikle bu noktada güzel haberler gelebilir. Güzel kutlamalar yapılabilir gibi görünüyor. Siz gene de ihmal etmeyin derim ben. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Sevgiyle kalın. Boğalar ve yükselen boğa olan arkadaşlarımız 7 Ekim haftasında aşk hayatlarınızla ilgili özellikle yakın geçmişte gizli saklı bir takım konularla yüzleşmiş olabilirsiniz. Artık bir şeyler tamamen ortalığa dökülmüş olabilir. Şu anki süreçte bu konu karşısında biraz daha güçlü durmaya çalıştığınız, istifinizi bozmadığınız, kendinizden emin bir duruş sergilediğiniz bir süreciniz var gibi görünüyor. Bu önümüzdeki süreçlerde özellikle bir takım değerlendirmelerde bulunacak olabilirsiniz. Beklentiler noktasında, yaşananlar noktasında kendinizi kendi içinize yönelerek bir takım sorgulamalarda bulunacak olabilirsiniz.
İlişkiyi toparlayabilecek yeni şanslarınız, yeni fırsatlarınız kuvvetle muhtemel bu süre içerisinde size tekrar sunulacaktır. Bunlara karşı biraz uyanık olmanız gereken bir dönem gibi görünüyor. Kariyerle ilgili baktığımızda ise yakın geçmişten beri, yakın bir süreç içerisinden beri sürekli bir yükseliş beklediğiniz, bir terfi beklediğiniz bir konu, bir durum yaşanıyor olabilir. Ve şu an biraz daha hareketli geçen, belki iletişim noktasında, haberleşmeler noktasında bir takım olumlu gelişmeler olabilir. Karşılaşacağınız durum, gelen teklif biraz sizi düşündürecek gibi görünüyor ama nihai olarak baktığımda sizi hedefinize götürecek güzel bir şans, güzel bir fırsat gibi görünüyor. Bu noktada biraz endişelenmeden ileriye yönelik, önünü ardını düşünerek ilerlemeniz gereken, bir karar vermeniz gereken bir durum gibi görünüyor. Sağlıkla ilgili baktığımızda özellikle gebe olan arkadaşlarımız varsa ve şu anki süreçte kuvvetle muhtemel bu süreci tamamladılar ve çocuklarını sağlıkla kucaklarına alabilirler gibi görünüyor. Gayet kendinizi iyi hissettiğiniz, keyifli hissettiğiniz ve bu noktada ilerleyen süreçlerde de özellikle bu mutluluğunuzun katlanarak arttığı bir dönem olabilir. Gene üreme yollarıyla alakalı, cinsel bölgelerle alakalı olumsuzluk yaşayan arkadaşlarımız varsa geçmişte, şu anki süreçte bunlarla ilgili olumlu güzel gelişmeler yaşanacak olabilir. Güzel haberler gelecek olabilir. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Sevgiyle kalın. İkizler ve yükselen burcu İkizler, 7 Ekim haftasında aşk hayatınızla ilgili baktığımızda geçmişte duygusal olarak güzel bir takım hareketlerde bulunmuşsunuz. Güzel teklifler almış olabilirsiniz. Partnerinize güzel tekliflerle gitmiş olabilirsiniz. Şu anki süreçte özellikle egodan kaynaklı bir takım ilişki içerisinde zorlanmalar olabilir. İlişkideki ilerleyişte bu sebeple bir takım engellerle karşılaşıyor olabilirsiniz ama önümüzdeki bu bir haftalık süreçte partnerinizin biraz daha duygusal tarafını göreceğiniz, ilişkide biraz daha duygusallığın hakim olduğu bir süreç olacak gibi görünüyor. Kariyerinizle ilgili baktığımızda zaten sürekli bir şeyleri sorgulayan bir yapınız var ve bu noktada kendiniz için her zaman en doğru olanı seçiyorsunuz. En doğru karar veriyorsunuz kariyerinizle ilgili. Şu anki süreçte kariyerinizde bir yükseliş dönemi olabilir. Şansınızın biraz daha açık olduğu ve bu sürecin biraz daha böyle ilerlediği bir dönem var gibi görünüyor. Kadersel olarak bir takım değişkenlikler yaşanabilir ama bu durum sizin lehinize olacak gibi görünüyor. Artık bu noktada kariyer alanınızla ilgili beklediğiniz, umut ettiğiniz, olmasını istediğiniz her ne varsa güzel gelişmeler yaşanabilir. Olmak istediğiniz o zirveye ulaşacak olabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili baktığımızda herhangi bir olumsuzluk görünmüyor. İlerleyen süreçlerde biraz daha temkinli olmanız gereken konular olabilir veya geçmişte yaşadığınız olumsuzluklar sebebiyle ve şu an kendinizi iyi hissetmeniz sebebiyle bu durumu kaybetmemek adına önemli kararlar alabilir. Bu noktada güzel ilerleyişler de bulunabilirsiniz diyebilirim. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın.
Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarımız, aşk hayatınızla ilgili 7 Ekim haftası için baktığımızda aslında istikrarlı ilerleyen, sağlam adımlarla ilerlediğiniz güzel bir birlikteliğiniz var ve şu anki süreçte ilişkinizde de kendinizi gayet keyifli hissettiğiniz, partnerinizi desteklediğiniz, sarıp sarmaladığınız ve aynı şekilde partneriniz tarafından da aslında destek gördüğünüz güzel bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. İlişkiyi daha da ileri götürmek adına bir takım beklentileriniz olabilir. Evlilikle ilgili özellikle teklif beklentileri olanlar olabilir. Hani ben teklif bekliyorum artık, bu süreçte bir ilerleme kat etmek istiyorum diyenler olabilir. Partnerinizde böyle bir düşünce var ama sanki biraz bunun için doğru zamanı bekliyor gibi. Doğru zamanda, doğru adımlarla, beklediğiniz tekliflerle size gelecek olabilir. İş, para, kariyer alanınıza baktığımızda artık pasif kaldığınız, sessiz kaldığınız süreç bitmiş ve şu anki süreçte bir takım hareketlilikler olabilir. Biraz daha hareketlendiğiniz, biraz daha iş, para, kariyer hayatınızda değişimlerin yaşandığı bir dönemin içerisinde olabilirsiniz. Artık bu süreç nihayete eriyor gibi görünüyor. Özellikle parasal alanlarınızda yükselişlerin olduğu, kariyerinizde bir takım zirveye çıkma durumlarının yaşandığı bir dönem olabilir. Bu önümüzdeki bir haftalık süreç. Sağlık alanı ile ilgili baktığımızda göğüs ve meme olarak bir takım sıkıntısı olan arkadaşlarımız biraz zorlayıcı bir süreç içerisinden geçmiş olabilirler. Şu anki süreçte sabırla mevcut tedavilerini devam ettirmelerinde fayda var gibi görünüyor. Nihai olarak artık bu sürecin sonuna yaklaşmışsınız ve artık hedefinize ulaşacaksınız gibi görünüyor. Zorlandığınız, yorulduğunuz o zorlu dönem geride kalacak olabilir. Biraz daha sabretmenizde, biraz daha elinizden geleni yapmanızda fayda var gibi görünüyor. Yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişsiniz. Pes etmeyin, sevgiyle kalın diyorum. Aslan ve yükselen aslan burçları 7 Ekim haftasında ilişkiler noktasında baktığımızda özlediğiniz, kavuşmak istediğiniz, artık geçmişi düşünmek istemiyorum, artık bir şeyleri gerçekten netleştirmek istiyorum, artık bir kavuşma olsun istiyorum dediğiniz kişiyle alakalı. Bu önümüzdeki süreçlerde olumlu bir takım gelişmeler olabilir. Aranızda bir takım iletişimler yaşanabilir. Biraz daha hedef odaklı ilerlediğiniz, hedefinize ulaştığınızı düşündüğünüz, belki de hedefinize ulaştığınız bir dönem olacak gibi görünüyor. Kariyer hayatınızla ilgili şu anki süreçte karar vermeniz gereken, seçim yapmanız gereken bir durum var gibi ve bu sebeple biraz duygusal olarak gelgitlerde bulunabilirsiniz. Kendi içinizde bir şeyleri dengelemeye çalışıyor olabilir ve bir karar vermeye çalışıyor olabilirsiniz. Bir teklif alınmış olabilir. Yeni bir iş sürecine, bir terfi sürecine belki de girilecek olabilir. Bu noktada içinizdeki sese güvenerek karar vermenizde fayda var gibi görünüyor. Sağlığınızla ilgili baktığımızda Bel bölgesinde, kalça bölgesinde bir takım hassasiyetler olabilir. Biraz daha böyle bacağınızı özellikle etkileyen bir durum yaşanabilir. Bunlarla ilgili de önümüzdeki süreçlerde güzel gelişmeler yaşanacak gibi görünüyor. Sizi tedirgin eden, huzursuz eden, sizi böyle bir boşluğa, belirsizliğe iten bir durum varsa bu süreçle alakalı güzel gelişmeler yaşanacak. Güzel şanslar, güzel fırsatlar, güzel haberler gelecek gibi görünüyor. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Başaklar ve yükselen Başaklar 7 Ekim haftasında aşk hayatınızla ilgili neler yaşanabilir diye bir sorduğumuzda mevcut ilişkinizde güvenle alakalı bir takım olumsuzluklar var gibi görünüyor. Partnerinizi biraz hareketli görüyor olabilirsiniz. Biraz daha böyle ana odaklı ilerlediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu da size bir takım güven noktasında kafanızda soru işaretleri bırakıyor olabilir. İlerleyen süreçlerde, özellikle önümüzdeki süreçlerde ilişkilerde dengeleri korumak adına bir takım çabalar sarf edecek olabilirsiniz. İlişkiyi ayakta tutmak adına biraz daha denge kurmaya çalışacak olabilirsiniz. Bu noktada biraz efor harcamanız gerekecek olabilir. İş, para, kariyer alanınıza baktığımızda çok çalışkansınız. Geçmişten beri sürekli böyle aynı anda birçok şey yapmaya çalıştığınız bir dönem içerisinde olmuş olabilirsiniz. Ve şu anki süreçte de bu noktada özellikle beklentilerinize karşılandığım, elinize güzel fırsatların geçtiği ve bunlara yönelik özellikle hedef odaklı ilerlediğiniz bir dönemin içerisindesiniz gibi görünüyor. Sağlık noktasına baktığımızda eğer içinizde gebe arkadaşlarımız varsa şu anki süreçte kendilerine biraz dikkat etmelerinde fayda var gibi görünüyor. Gene aynı şekilde ayak veya bacak bölgelerinde hassasiyeti olanlar, geçmişten beri bu takım olumsuzluğu olanlar, rahatsızlığı olan arkadaşlarımız da şu anki süreçte ameliyat konuları gündemde olabilir. Bununla ilgili belki de bir karar vermeleri gereken bir durum yaşanıyor olabilir. Duygusallıktan ziyade mantık çerçevesinde karar vermelerinde fayda var gibi görünüyor. Olması gereken neyse bu yönde olumlu adımlar atacağınıza ben inanıyorum. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız 7 Ekim haftasında ilişkiler noktasında baktığımızda şu anki süreçte özellikle ani sarsıcı bir takım olumsuz giden olaylar yaşanıyor olabilir. Evli çiftlerimiz varsa boşanmayla alakalı konular gündemde olabilir. Ve ilerleyen süreçlerde biraz daha duygusal değil de mantıksal kararlar almanız gereken bir konu, bir durum var gibi görünüyor. Kendiniz için en doğru kararı alacak olabilirsiniz. En doğru adımları atacak olabilirsiniz gibi görünüyor. Kariyer, iş, para alanında baktığımızda ise Artık verdiğiniz o zorlu mücadele geride kalıyor gibi görünüyor ve kariyerinizle ilgili veya parasal konularınızla alakalı yeni bir sayfa, yeni bir döngü başlıyor olabilir. Ve önümüzdeki süreçlerde özellikle bir takım kararlar alacak olabilirsiniz. Gerek iş yerinizle alakalı, gerek işte parasal konularınızla alakalı yeni bir takım kararlar alacak olabilirsiniz. Bu kararı verirken biraz iç sesinize güvenerek hareket etmenize fayda var gibi görünüyor. Ki ilerleyen süreçlerde özellikle sakinliğinizin, huzurunuzun devamlı olabilmesi için diyebilirim. Sağlık noktasında baktığımızda şu anki süreçte böyle bir şeyleri düşündüğünüz, değerlendirdiğiniz, ya neler oluyor dediğiniz bir takım durumlar yaşanıyor olabilir. İlerleyen süreçlerde önümüzdeki bu bir haftalık süreç içerisinde özellikle akciğerlerle ilgili, solunum yollarıyla ilgili, el veya omuzlarla ilgili bir takım hassasiyetler yaşanabilir. Bu noktada özellikle dikkat etmeniz gereken ve belki de doktora görünmeniz gereken bir durum var gibi görünüyor. Enerji olarak baktığımda kötü bir sonuç alınmaz ama gene de tedbir iyidir diyelim. Ve bu noktada eğer bu takım bir şikayetleriniz olursa işte nefes darlığıdır vesairedir gibi doktora görünmenizde her zaman fayda var. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Akrepler ve yükselen akrepler 7 Ekim haftasında ilişki noktasında baktığımızda uzun süreli bir birliktelik içerisindesiniz ve artık o beklediğim teklif gelmeyecek. Hani ben artık ona güvenmiyorum. Artık ondan umudumu kestim dediğiniz noktada partneriniz önümüzdeki bu bir hafta içerisinde sizi ikna edecek, sizi tatmin edecek güzel bir adım atabilir. Bu yönde belki de güzel gelişmeler yaşanabilir. Evlilik teklifi beklentisi olanlar varsa bu yolda güzel bir teklif alabilir. Güzel şanslar, güzel fırsatlar var gibi görünüyor. Ve bu fırsatlar size her halükarda uzun süre etkisi devam edecek güzel bir fırsat gibi görünüyor. Kariyer alanınızla ilgili baktığımızda geçmişten beri askılanan, ertelenen konular şu anki süreçte sizi özellikle çok fazla zorluyor olabilir ve bir karar vermeye, bir seçim yapmaya, kendi içinizde belki de bir şeyleri dengelemeye zorluyor olabilir. İlerleyen süreçlerde bir karar vereceksiniz gibi görünüyor. Artık bir seçim yapmam gerekiyor, bir karar vermem gerekiyor dediğiniz, kendi içinize yöneldiğiniz ve bir şeyleri sorguladığınız bir süreç olabilir bu önümüzdeki bir hafta. İç sesinize güvenerek karar vermenizde ve bu noktadan harekete geçmenizde fayda var gibi görünüyor. Sağlık noktasında ise şunu söyleyebilirim. Geçmişten beri özellikle bel bölgesinde veya kalça bölgesinde problem yaşayan arkadaşlarımız varsa şu anki süreçte biraz hassasiyetleri artabilir. Doktora görünmelerinde fayda var gibi görünüyor. İhmal etmeyin. Lütfen bir doktora görünün diyorum. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Sevgiyle kalın.
Yaylar ve yükselen yaylar. 7 Ekim haftasında ilişkiler noktasında baktığımızda bir süredir belki de belirsiz giden, sadece böyle ana odaklanarak belki de ilerlediğiniz ilişkinizde artık bir şeyler resmiyet kazanıyor olabilir. Bu süre zarfında bir aile tanışması gibi görücüye çıkma durumları ilişkinizde yaşanıyor olabilir. Artık bir şeyler netleşiyor gibi görünüyor. İlerleyen süreçlerde biraz daha sakin kaldığınız, sakin ilerlediğiniz, o duygusal gelgitlerinizi bir noktada yatıştırdığınız bir süreç olacak gibi görünüyor. Eğer bir karar vermeniz gerekirse, bir seçim yapmanız gerekiyorsa bunu da gene iç sesinize güvenerek hareket etmenizde, bu yönde bir karar vermenizde fayda var gibi görünüyor. Kariyer noktasında baktığımızda ise evet, çok çalışkansınız, çok güçlüsünüz, tuttuğunuz her şeyi böyle alnınızın akıyla yapabileceğiniz bir potansiyeliniz var. İlerleyen süreçlerde biraz kendinizi geri çektiniz. Of ben yoruldum artık dediniz, belki de bir dönem olabilir. Biraz daha geri çekildiğiniz, artık kendinizi dinlenmeye aldığınız bir dönem olacak gibi görünüyor. Sağlıkla ilgili baktığımızda genital bölgelerinde problem yaşayan arkadaşlarımız varsa şu anki süreçte özellikle bununla ilgili bir takım gelişmeler yaşanıyor olabilir. Karar vermeleri gereken bir durum olabilir. Bu karar verirken gene iç sesine güvenerek hareket etmelerinde fayda var gibi görünüyor. Kendileri için doğru olan neyse, olması gereken neyse bu yönde bir karar vermeleri onları bu zorlu süreçte bir rahatlığa ulaştırabilir gibi görünüyor. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun. Sevgiyle kalın. Oğlaklar ve yükselen oğlaklar 7 Ekim haftasında aşk hayatınızla ilgili baktığımızda bir süredir dengelemeye çalıştığınız, orta yolu bulmaya çalıştığınız, alttan aldığınız, fedakarlık gösterdiğiniz ilişkinizle ilgili artık bir karar verecek olabilirsiniz. Ve bu kararın doğrultusunda harekete geçmeden önce bir şeyleri çok iyi değerlendirecek olabilirsiniz. Bir plan, bir program yapacak olabilirsiniz. Bu kararınız tamamen kendi yolunuza ilerlemek olabileceği gibi ilişkiyi ileriye taşıma noktasında bir takım çözümler de bulacak olabilirsiniz. Bir takım çözüm arayışları içerisinde de olacak olabilirsiniz. Kariyerinizle ilgili baktığımızda oldukça güzel, parlak bir dönemdesiniz ve ilerleyen süreçlerde daha keyifli olduğunuz, bolluk bereket anlamında belki de bir yükselişe geçtiğiniz, beklediğiniz terfillerin, haberlerin geldiği bir dönem olabilir. Sağlık noktasında ise zaman zaman şu dönemde özellikle yalnız kalmak istediğiniz, Kendinizi soyutlaştırdığınız, kendi içinize yöneldiğiniz bir dönem olabilir. İlerleyen süreçlerde yeni bir sayfa açabilirsiniz. Kendinizi, hayatınızı sıfırdan inşa edebilirsiniz. Ama bunu yaparken de, yapmak için de öncelikle bir takım şeyleri sonlandırmanız gerekiyor gibi. Ayrıca şunu da söylemem gerekiyor. İşte meme veya göğüs bölgesinde hassasiyeti olan arkadaşlarımız da bir doktora görünmelerinde fayda var gibi görünüyor. Hem duygusal anlamda, hem psikolojik anlamda, hem fizyolojik anlamda eğer mutlu olmak istiyorsanız, hedefinize ulaşmak istiyorsanız olması gereken, yapılması gereken konu, durum her neyse bunlarla ilgili artık harekete geçmeniz gerekiyor olabilir. Bunları yerine getirmeniz gerekiyor olabilir. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Kovalar ve yükselen burcu kovalan arkadaşlarımız 7 Ekim haftasında ilişkiler noktasına baktığımızda yakın geçmişte ilişkiler noktasında çok fazla beklentileriniz karşılanmamış gibi. Şu anki süreçte biraz daha duygusal ilerlediğiniz, duygusal teklifler aldığınız veya partnerinize duygusal olarak belki de bir takım tekliflerde bulunduğunuz bir süreciniz olabilir. İlerleyen süreçler sizin için biraz hareketli geçecek gibi görünüyor. Biraz daha keyif odaklı ilerlediğiniz, kimseyi düşünmeden sadece ana odaklandığınız bir dönem yaşayacak olabilirsiniz aşk hayatınızda. Kariyer alanınızla ilgili baktığımızda iş, para, kariyer konusunda evet güzel bir başlangıç yapmışsınız ve şu anki süreçte de yeteneklerinizi sergilediğiniz, liderlik yönünüzü kullandığınız, kontrolü ele aldığınız bir dönemin içerisinde olabilirsiniz. Hedefinize ulaşmak için, çıtayı yükseltmek için bir takım kararlar alıyor olabilirsiniz. Bunu yaparken de güzel bir otorite figür tarafından desteklenecek olabilirsiniz. Önümüzdeki süreçlerde biraz daha hedef noktasında desteklendiğiniz, önünüzün açık olduğu bir dönem sizi bekliyor gibi görünüyor. Sağlık konusuyla ilgili şunu söylemem gerekiyor. Şu anki süreçte karaciğerlerle alakalı bir takım hassasiyetler yaşanabilir. Sigaradan ve alkolden biraz uzak durmanıza fayda var gibi görünüyor ki ilerleyen süreçlerde dolaşım sisteminizde herhangi bir problem, olumsuzluk yaşanmasın. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın. Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımız 7 Ekim haftasında aşk hayatınızla ilgili baktığımızda yakın geçmişte özellikle evlilik yolunda bir takım adımlar atılmış olabilir. Bir takım teklifler alınmış olabilir. Şu anki süreçte karar vermeye çalıştığınız bir dönemdesiniz gibi, ilişkiye yönlendirmeye çalıştığınız, ileriye yönelik bir takım adımlarda bulunmaya çalıştığınız veya ilişkide artık kontrolü ele almaya çalıştığınız bir dönem olabilir. Biraz hareketli bir süreç olacak gibi görünüyor sizin açınızdan. Çünkü ev, aile gibi konular, tamamlanma gibi konular gündemde olacak gibi görünüyor. Biraz yoğun geçecek gibi bu önümüzdeki bir hafta sizin açınızdan. Kariyer alanınızda baktığımızda Çok duygusal bir yapınız var. Bu zamana kadar her şeyi hep içinize atmış olabilirsiniz. Hep böyle duygularınızı kontrol etmiş olabilirsiniz. Konuşmanız gereken çoğu yerde içinize atarak ilerlemiş olabilirsiniz ama artık o son raddeye gelmiş gibi. Kariyerinizle alakalı özellikle bir son bir bitiş yaşamak istiyor olabilirsiniz. Bir uzaklaşma, bir ayrılık durumu yaşanıyor olabilir. Yeni bir sayfa açmak istiyor olabilirsiniz. Ve bu noktada da artık duygusal değil de tamamen mantıksal bir takım kararlar alacaksınız gibi görünüyor. Sağlık açısından söyleyebileceklerim ise yakın geçmişte özellikle diz, diş ve kemik bölgelerinde hassasiyeti olan arkadaşlarımız şu anki süreçte biraz dikkat etmeleri gereken bir konu, bir durum var gibi görünüyor. İleriye yönelik bir takım kararlar almaya çalışabilirler. Bu kararı alırken de, bu adımı atarken de biraz mantıksal olmalarında fayda var gibi görünüyor. Nihai olarak güzel bir sonuç çıkabilir. Enerjinizi düşürmeyin, motivasyonunuzu yitirmeyin. Sadece doğru olan neyse, olması gereken neyse bu yönde bir karar vermeye çalışın derim ben. Her şeyin en güzeli sizlerin olsun diyorum. Sevgiyle kalın.